Herkese merhaba. Şimdi şekerpare yapıyoruz. Şekerparemiz için iki su bardağı şekerimiz var. Ve iki su bardağı da suyunu koyup önce bunu bir güzel kaynatmaya alıyoruz. Suyunu da koyduk şerbetin. Bir iki damla da limon damlatıyoruz ve bunu kaynatmaya alıyoruz. Şimdi hamuruna geçiyoruz. Hamurumuz için yarım paket margarin aldım. Bir çay bardağı, küçük çay bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı irmik, iki buçuk üçe yakın. Şimdi yumurta sarılarını ayırıp koyacağım. Şimdi bir tane yumurtanın sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Bir tane beyaz ve bir tam yumurtayı da ekledim. Bunun üstüne bir tane şeker, vanilin ve bir tane de kabartma tozu ekliyoruz. Sonra yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğiz. Şurada sıvı yağımız ve iki buçuk iki su bardağına yakın da un koyup yoğuracağız şimdi. Evet, şimdi elimizle giriyoruz. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağız. Yumuşak bir hamur yapmalıyız. Çünkü yoksa şerbeti içine çekmez. Hamurunu böyle çok, ununu çok dikkatli koymamız lazım. Çok sert olmasın, yumuşak bir hamur olmalı. Şimdi önce bu sıvıları bir güzel karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz ki çok sert bir hamur olmasın. Evet, ununu da yavaş yavaş ekliyorum şimdi. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şerbetimiz bu şekilde kaynıyor şerbet. Biraz karıştırıp bir iki daha kaynar geldikten sonra buna yeterli olacaktır. Burada da hamurumuzu bakın yumuşacık yaptık. Şimdi şekil verip tepsiye koyacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde şekil veriyoruz parmak şeklinde. Ee, bazılarını da yuvarlak kestim gördüğünüz gibi. Yumurta sarısı süreceğim. Bu ortalarına, yuvarlak yaptıklarımın ortalarına bir tane fındık batırabiliriz bu, bu şekilde böyle. Şimdi bunlara biraz da yumurta sürmeden önce şöyle çatalla böyle bir şekilde verebiliriz. Şekli daha güzel olur. Neyse, şimdi sonra ben devam ederim. Yumurta sarısını da sür, sürelim ve bu şekilde yüz seksen derecede fırına vereceğiz arkadaşlar. Şerbetini de göstereceğim şerbetleme anında. Şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar, şekerparemiz oldu. Ee, şerbetin üzerine döktüm. Şimdi böyle bu şekilde biraz daha yediriyoruz. İyice yedik, yedirdikten sonra servis aşamasını gösteririm. İyice ama bunun bir güzel böyle bir yarım saat, bir saat şerbetini çekmesi lazım. İşte arkadaşlar bu şekilde serviste yapıyoruz. Burada şekerparelerimiz. Yapacak olanlar herkese afiyet olsun.